Soru çözümüne devam edelim. Şekildeki A noktasında sabit mafsal, G noktasında ise kayar mesnet bulunmaktaymış. K, J, N, J ve ND çubuklarına etkiyen kuvveti hesaplayınız demiş. Şimdi bir bakalım neresi? KJ var, NJ var, bir de ND var. Yani ilk nasıl bir kesim yapacağımız herkesin aklına gelmiştir. Kabak gibi ortada gibi düşünüyorum. Ama kesim yapmadan önce bir serbest cisim diyagramını çizelim. Tepki kuvvetlerini vesaire bir bulalım. Bakalım ne olacak. Serbest cisim diyagramını şu şeklin aynısını aşağı çizeceğim ben. Çok vakit kaybetmemek için durduracağım şimdi. Serbest cisim diyagramını çizip geleceğim. Şimdi çizdim ama tabii kuvvetleri beraber göstereceğiz. A noktasına baktığımız zaman ne demiştik? Sabit mafsal var demiştik. O zaman tepki kuvvetlerimiz nasıl olacaktır? AX ve AY olacaktır. Şöyle rastgele AX'i sola doğru, AY'yi de şöyle yukarı doğru seçiyorum. Baktığım zaman B noktasından 1500 Newton'luk kuvvetimiz var. C noktasından ise 2000 Newton'luk kuvvetimiz var. D noktasından ise 2500 Newton'luk bir kuvvetimiz var. G noktasında ise yukarı yönlü şöyle kayar mesnet olduğu için yukarı yönlü seçiyorum. Düşey yönde bir tepki kuvvetimiz olacaktır. İsimlendirmeleri şimdilik yapmayayım ben. Ya da yapayım ya. Bundan da puan kırılabilir belki. H, J, I, H, I, J pardon evet. H, I, J, K, L, M, N, O, P. Bütün alfabeyi yazmışız. Gelelim şimdi G noktasına göre ben bir moment alayım. G noktasına göre moment alırsam bakın arkadaşlar direkt AY'yi bulabilirim. Sonuçta AX G noktasına göre moment üretmeyeceği için AY'yi bulabilirim. Toplam MG eşittir 0 dedim. Yani G noktasına göre moment 0 dedim ve saat yönünün tersini pozitif aldım. Baktığım zaman burada 250 Newton hangi yönde döndürüyor? Saat yönünün tersine. Dolayısıyla 2500 çarpı uzaklığımız ne kadar? Gördüğünüz gibi 15, 40, 30, 45. Artı bir de 2000 Newton'luk kuvvet var. Bu da saat yönünün tersine çevirecektir. Dolayısıyla 2000 çarpı bu da 15 metre daha uzakta olduğu için 60 metre. 1500 Newton'luk kuvvet de saat yönünün tersine çevirecektir. Artı 1500 çarpı ne olacaktır? 75. AY'ye baktığımız zaman saat yönünde döndürür. O zaman eksi AY çarpı ne diyeceğiz? 90 eşittir 0. Buradan işlemlerimizi yaparsak AY'yi 3833 Newton olarak buluruz.
Şimdi geldiğimiz zaman GY'yi burada bulabiliriz. Toplam Fy diyerek toplam Fy eşittir 0 dedim ve yukarı yönü pozitif aldım. Baktığımız zaman yukarı yönlü neyimiz var? 3833 eksi 1500 eksi 2000 eksi 2500, bir de neyimiz var? Artı GY'miz var. Eşittir 0 dersek buradan işlemleri yaparsak GY'yi kaç buluruz? GY'yi buradan 2167 Newton olarak buluruz. Gelelim toplam fx'i yazmaya ya da evet, toplam fx'i de yazmak lazım. AX'i belirlemek için ve şöyle sağ tarafı pozitif aldım. Baktığım zaman sadece AX var. Eksi AX eşittir 0 derseniz buradan arkadaşlar AX'i 0 Newton bulursunuz. Şöyle bir yuvarlak içine alalım. Şimdi gelelim tepki kuvvetlerini belirledik. Sırada kesim yöntemiyle istenen çubukları analiz etmek var. Ne yapacağız? Bir kesim alacağız. KJ, NJ, ND. Bakın arkadaşlar böldüm şöyle KJ, NJ ve ND'yi. Buna 1, 1 kesimi dedim. Şöyle şuraya bir çizelim. Bakın şöyle A noktasını çizdim. Şurası B noktası. Şurası L noktası. Şöyle bir üçgenimiz var. Sonra şuraya bir L, K, C, B karesini çizdim. Ya dörtgenini çizdim. Şöyle ortaya geliyor. Şimdi bir şöyle devam ettirelim. Güzel. Biraz yaklaşayım ben olmadı. Karışmaması adına. Şekle biraz yaklaşalım. Şöyle biraz yaklaştıralım arkadaşlar. Evet, neyse. En son buraymış. Biraz daha sola çekmeye çalışıyordum ama bir tık uzaklaştırayım olmadı. Yok, o da olmadı. Şöyle heh. Şöyle biraz daha iyi gibi. Evet. Baktığım zaman elime kırmızı kalemi alıyorum. Burada bizim neyimiz vardı? 3833 AY'miz vardı. Onu zaten bulduk. AX zaten 0. Şurada ne vardı? 1500 Newton vardı. Şurada ne vardı? 2000 Newton vardı. Şu çubuklar birazcık devam ediyor tabii. Onu belirtmekte fayda var. Şöyle bir tık devam ettiğini düşünürsek. Şimdi isimlendirmeleri yapmıyorum ben. Karışmaması için.
Şimdi ben burada rastgele çubuk kuvvetlerini belirleyeceğim. Ben JK'yi şöyle belirliyorum. F, J, K. Şöyle rastgele F, J, N diyorum. Yine şöyle rastgele F, N, D diyorum. Bir tane daha var. Buraya da F, C, D diyelim. Başka eksik bir şey var mı? Gördüğüm kadarıyla yok. O zaman uzaklaştıralım. Şöyle ortalayalım. Sonra ne yapalım? Denge denklemlerimizi yazalım. Toplam fx eşittir 0 diyeceğim ve sağ tarafı pozitif alacağım. Onu söyleyelim. Şimdi ya nelerimiz var? Hangi kuvvetlerimiz var? Eksi F, J, K var. Eksi F, J, K. F, J, N'nin yatay bileşeni var arkadaşlar. Gördüğümüz gibi şekilde burada yükseklik 10 metre verilmiş. Üçgenin diğer dik kenarı da 15 metre. Yani şurada şu üçgene bakarsanız bakın. Şu üçgeni görüyorsunuz şekilde. Bu üçgeni düşünürsek 15 metre yatay, 10 metre düşey var. O zaman hipotenüs ne olur? Hesaplarsanız buradaki uzunluğu arkadaşlar şöyle yazayım. 18.03 metre bulursunuz. Dolayısıyla F, J, N'nin yatay bileşeni ne olur? Şöyle diyelim. Eksi F, J, N olacaktır. Yine sola doğru olduğu için çarpı karşı bölü hipotenüs, pardon, buraya mesela teta dersek, şu yatay açıya teta dersek yatay bileşen komşu bölü hipotenüs olur. Yani komşusu 15 metre, hipotenüsü de 18.03 metre. O zaman ne yazacağım? 15 bölü 18.03. FND'ye geldim. Yine yatay bileşenine yaptığı açı mesela teta olsun bunu da. Sonuçta aynı üçgenler. Ve göstermiyorum şu an açıyı karışmaması adına. Bunun da yine karşı komşu bölü hipotenüs olacaktır. Yatay bileşeni yani artı FND diyeceğim sağa doğru olduğu için çarpı 15 bölü 18.03. Bir de neyimiz var? Artı FCD'miz var. Eşittir 0. Gelelim toplam FY yazmaya. Toplam FY için yukarı yönü pozitif aldım. Neyimiz var bizim? 3833 eksi 1500 eksi 2000. Sonra FND'nin düşey bileşeni var. Yine yatayla yaptığı açıya teta dedik. O zaman karşı bölü hipotenüs olacak düşey bileşeni. Yani ne demek istiyoruz? Karşısı ne kadar? 10 metre. 10 bölü 18.03 çarpı F Başına artı koymuşuz. F bunu eksiye çevirelim. Eksi F N'de yine F J N içinde aynısı geçerlidir. Eksi 10 bölü 18.03 çarpı F J N diyorum. Şimdi buradan da en sade haline getirirsek ne olur? Bunu en sade haline getirmedik ama hadi getirelim şu ilk denklemimizi en sade hale. F C D eksi F J K eksi 0.83 F. Şöyle 83 diyelim. F J N bir de neyimiz var? Artı 0.83 F N D eşittir 0. Toplam Fy için en sade hale getirirsek ne olur? 0.55 F J N artı 0.55 F N D eşittir 333 olur. Şimdi baktığımız zaman 4 tane bilinmeyen var değil mi? FJN, FND, FCD bir de FJK. 4 tane bilinmeyenimiz var. Ben burada herhangi bir noktaya göre moment alsam işimi görür mü? Mesela D'ye göre moment alsak FJN ve FJK kalır. İşte J noktasına göre moment alsam bu sefer FND ve FCD kalır. Ama bunun yerine ben ne yapabilirim? Bir tane daha bir kesim yapabilirim. Onu da bir burayı silip geliyorum arkadaşlar. Burayı silelim. Bir tane daha kesim yapalım. Çünkü denediğiniz zaman arkadaşlar o işler bayağı karışacak yani. Kendiniz deneyebilirsiniz. Bu kafes sistemler böyle bir noktaya göre falan moment alırsınız. Denge denklemlerini yazarsınız. Gene de çıkmaz. Yani bazen o denklemleri silersiniz vesaire. Bayağı karışık işler arkadaşlar. Bunları analiz etmek. Yani böyle de soru sorulmasın bence yani <laughs> sınavlarda. Gerek yok. Neyse bu tartışılır artık. Hocanızın takdirine kalmış. Ha, sorulabilir. Sorulmayabilir. Neyse silip bir gelelim. Evet, şöyle tamamen sildik arkadaşlar. Bir tane daha kesim yapacağız biz. O kesimi de yine K, J, N, J, N, D demiş. Yani K, J, N, J, N, D. Evet. Ama biz burada bir tane daha kesim yaparsak N, N'C'yi kesmeye kalkarsak olmayacak. Yani şöyle bir kesim yapacağız. Şöyle bir kesim yapıyoruz. Boydan boya kesilmesi lazım. NC'nin de kesilmesi lazım. Diğer türlü ne olacak? Yani şöyle bir şey olacak. Bakın kaç tane geçti? 1, 2, 3, 4, 5 çubuktan geçtik.
Yani diğer türlü zor yani. Burada da bu sefer NJ'yi kesmedik. Bunun da sebebini sorabilirsiniz. Şimdi NJ ile önceki kesimlerden bağlantı kurabilirim. Nasıl bu kurabilirim? Nasıl daha iyi bağlantı kurabilirim? Tabii ki şu an yaptığım kesimdeki çubukları bulana kadar. Hani dedik ya biz istediği çubuğu genelde keseceğiniz. Her zaman demek ki olmuyormuş bu kesme. Şimdi biz zaten az çok NJ ile ilgili bilgi topladık önceki kesimden. Burada da ben mesela KJ'yi, CD'yi bulsam, KJ ile CD'yi bulsam diğer kesimde NJ ve ND ile uğraşacağım sadece. Onu da düşünmek lazım. Gelelim kesimimizi çizmeye. Kesimimi şöyle çiziyorum. Baktığım zaman A noktası burada, B noktası, şöyle C noktası, şöyle L'ye kadar uzandık. Şöyle. Bunu biraz daha mı büyük çizseydik ya? Evet. Biraz daha büyük çizelim. Yerimiz var zaten. Çok da başka yer kaplamayacağız. Şöyle çizdik. Şöyle. Şöyle, evet. Güzel. Burası şey değil. Tam değil. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Şöyle diyeceğim. Başka şöyle diyelim. Şuradaki şu çapraz alanın pek bir önemi yok arkadaşlar. Bununla işimiz yok bizim. Bizim devam eden çubuklarımız şöyle gene hafiften onları göstermekte fayda var. Bakın arkadaşlar şurası devam ediyor. Şuramız devam ediyor. Şura devam ediyor. Yani N noktasına gelmiyoruz burada. Ona dikkat edelim lütfen. Bir de şurası devam ediyor. Şöyle CD kenarı üzerinde. Tabii şuradaki şu çaprazlığı çizmekte fayda var arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Gelelim kırmızı kalemle kuvvetlerimizi göstermeye. Ne demiştik? Şöyle 3833 Newton'umuz var. Hangi yönde bulmuştuk bunu? Yukarı yönde. Şöyle 3833 Newton. Aşağı yönlü şöyle 1500 Newton. Şöyle yine aşağı yönlü hangi kuvvetimiz var? 2000 Newton var. Şimdi gelelim FCD göstermeye. FCD'yi burada kafamıza göre belirleyemiyoruz. Çünkü önceki soruda şöyle belirlemiştik ki FCD dedim. Yine FJK'yı da kafamıza göre belirlemiyoruz şu an. Önceki kesimde FJK'yı böyle göstermiştik. Dolayısıyla yine böyle göstereceğiz. Ama F burada ne var? KN ve CN var. Bunlar rastgele gösterilebilir. Onları da şöyle gösterelim. Şu bizim F KN'miz olsun. Şu da neyimiz olsun? F NC'miz olsun.
Şimdi isimlendirmeleri burada bir yapalım. A noktası B, C, M, L, K. Bunlar şimdilik yeter isimlendirme olarak. Hadi diğerlerini de yapalım da J, şurası da D. Mavi kalemimi elime aldım. Şimdi moment alacağım. C noktasına göre moment alıyorum. Toplam MC eşittir 0 dedim ve saat yönünün tersini pozitif kabul ettim. Baktığım zaman C noktasına göre moment almamın sebebini <laughs> söylemedim. Bu arada size <laughs> söylemek lazımdı. Pardon arkadaşlar. Şimdi ben C noktasına göre moment alırsam baktığım zaman NC, KN ve CD kuvvetleri moment üretmiyor. Dolayısıyla ben sadece JK ile işim var. Bilinmeyen olarak tabi. Dolayısıyla direkt bulabiliriz. Hemen bulalım. Ne var arkadaşlar? 3833 ne yönde çeviriyor? Saat yönünde. Eksi 3833. C noktasına uzaklığı ne kadar? 30 metre. Şöyle 300 metre yazdık. 1500 Newton'luk kuvvet, o da saat yönünde çevirir. Eksi 1500 çarpı uzaklığımız 15 metre. FJK'ya baktığımız zaman FJK hangi yönde çeviriyor? C noktasına göre saat yönünün tersine çeviriyor. Dolayısıyla artı FJK çarpı uzaklığımız ne kadar? 20 metre. Eşittir 0 dersem buradan arkadaşlar işlemleri yaparsak FJK'yı ne buluruz? 5374.5 Newton olarak buluruz. Şimdi bize JK sorduğu çubuklardan biri KJ, JK aynı. Bakın arkadaşlar biz JK'yı ne yönde belirlemiştik? Şöyle noktaya doğru belirlemiştik. Noktaya göre olunca ne oluyordu? Tıpkı düğüm yöntemindeki gibi arkadaşlar. Bu da bası olmuş oluyor. Tabii şimdi JK noktaya doğru geliyor. Çubuk da kendini dengelemesi için ters yönde üretecekti değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim K noktasına göre moment almaya. K noktasına göre moment aldığımda da yine burada sadece bir FCD benim bilinmeyenim olacak. Bakın arkadaşlar FKN ve FNC'yi bulmaya çalışmıyorum fark ettiyseniz. Bunlar olabildiğince götürmeye çalışıyorum. Neden? Çünkü zaten bunlarla işimiz yok. Ben burada FCD ve FJK'yı bulsam önceki kesimde daha kolay bağlantı kurabilirim. İkinci kesimi de zaten buna göre yapıyorduk. Önceki soruyla daha kolay bağlantı kurabilmek için. Kalkıp bulun yani. KN'yi isterseniz, NC isterseniz bulursunuz yani. <laughs> Ama gerek yok. Şimdi gelelim K noktasına göre moment almaya. K noktasına göre moment aldığında ne olacaktır? FJK, KN ve NC moment üretmeyecektir. Toplam MK eşittir 0 dedim şöyle ve saat yönü tersini pozitif aldım.
Şimdi 1500 Newton ne yönde çeviriyor? Ya gene aynı yönde çeviriyor. 3833'e 1500 Newton saat yönünde çeviriyor. Dolayısıyla şöyle diyelim. Eksi 3833 çarpı uzaklığımız 30 metre. Eksi 1500 çarpı uzaklığımız 15 metre. Bir deneyimiz var. FCD şöyle FCD hangi yönde çeviriyor? Şöyle baktım, şöyle çevirir. Yani ya şöyle dediğimiz <laughs> yön nedir? Saat yönünün tersidir. F CD çarpı uzaklığımız 20 metre. Eşittir 0 dersem bakın arkadaşlar buradan da şöyle eksi FCD değil artı FCD olacak tabi. Biz burada bir yanlış mı yaptık ne? Evet bakın arkadaşlar 3833 C ve K noktasına göre moment aldığımız saat yönünde çevirir ama 1500 Newton'luk kuvvet saat yönünün tersine çevirir. O zaman düzeltelim. Artı 1500 olacak. Artı 1500 çarpı 15 olacak. Buradan işlemlerimizi yaparsak FCD'yi ne buluruz? FCD'yi 4624.5 Newton buluruz. Ve yine pozitif gelir arkadaşlar. Yani aldığımız yönde gelir. Burada FCK'da da hata yaptığımızı fark ettim şu an. FCK bizim ne yönde çeviriyor? Saat yönüne çeviriyor. Saat yönünün tersine mi? Yok yok, evet, doğru almış. <laughs> Pardon arkadaşlar. Bir an bunu da yanlış aldığımı düşündüm. Doğru aldık. Hiçbir sıkıntı yok. İkisi saat yönünün tersine çeviriyor. Şimdi bu da neydi arkadaşlar? FCD'miz doğru yönde almışız demek ki pozitif çıktığına göre. Bu da çubuğa doğru olduğu için çubuk da kendini dengeleyecek yönde ters bir kuvveti oluşturacaktır. Dolayısıyla bu da çeki olur. Şimdi arkadaşlar biz FCD ve FCK'yı bulduk. Geriye zaten denklem çözme kaldı. Buradan da FNJ'yi bulursunuz. FNJ burada benim işlemlerime göre çeki çıkması lazım. Bir hata yapmadıysak FJN burada işlemleri yaptığınız zaman eksi 149 küsür 0.79 geliyor Newton. Bu da tabii arkadaşlar ters yönde olacağı için biz bunu FJN'yi N noktasına doğru almıştık. Dolayısıyla tam tersi olacaktır. Yani şöyle bir şey olacaktır şekilde gösterirsek. Çok da kendini dengelemesi için ters yönde bir kuvvet üretecek ve bu da çeki olacak.